Hepinize merhabalar. Ben Ömer Şaban. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün File Market'ten Frenk Yemişi deneyeceğiz. Alanya Tarım üretiyormuş. Şimdi ben yıkayayım dedim bunu güzel bir şekilde kabuklu olduğu için. Yıkadım fakat bu kaktüs gibi bir şeymiş. Benim elime battı sürekli. Eldivenim yok. Olsaydı eldivenle keserdim. İnanın bayağı batıyor yani. Normal bir batış değil. Umarım bunun içinde de bir şeyler yoktur. Öyle batacak matacak. Tropikal bir meyve gibi kokuyor. İçi şöyle. Bunun tadına bakacağım. Bir parça aldım içinden. Alıyorum. Güzel yani tropikal bir meyve. Direkt tropikal bir meyve tadı var. Ne tadı var? Tropikal bir meyve tadı var. Böyle göstereyim bıçağımla. Böyle havyara benziyor birazcık. Lipton Ice Tea'nin mango egzotik meyveli bir çeşidi var ya. Oradaki egzotik meyve bu olabilir bence. O kadar benziyor yani. O kadar benziyor. Bu ürüne puanım elime diken battığı için 10 üzerinden 3. Hala çıkartmakla uğraşıyorum. Denemek için alabilirsiniz ama bence Lipton Ice Tea alın. Onun yerine bence daha iyi olur bunu almaktansa. Videoyu benim kanala abone olmayı, bu videoyu tanıdıklarınıza göndermeyi, tanıdıklarınızla birlikte yorumlara gelip şunu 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 dener misin demeyi unutmayın, olur mu? Bay bay.